Listeden unuttuğumuz bir şey yok değil mi?
Oğlum dikkat et.
Heh, bunu da aldık. O da tamam. Abi, bu illegaller şart mı?
İllegal illegal.
Yani başka belalara bulaşmayalım diye dedim. Yani onlarsız olmuyor mu?
Oğlum sen iki yüzlüğün içerisine kaç renk var? Haberin var mı? Biliyor musun? Kırmızı var, mavi var, magenta var, beyaz var.
Magenta?
Magenta. Kırmızıyla mavi frekanslarının bir karışımı. Onun da belirli bir tonu. Öyle nalbura gidip kardeş bana bir iki yüzlük renginden bir kova versene olmuyor öyle. Ayarı var. İllegallere girmesek olur mu? Ha yemiyorsa bir tarafı. Girmeyelim tamam.
Bak bak laflara bak. Sen doğuştan kalpazanmışsın, haberimiz yokmuş.
Sen benim bu işe niye girdiğimi biliyor musun? Hatırlıyor musun? Şurana kaybetme korkusu girdiği zaman şurana insan gözü hiçbir şey görmüyor. Nefes alamam, nefes. Ailem yoksa ben yokum. Hadi şimdi şu listeyi tamamlayalım.
Tamamlayacağız da bir e, hastaneye uğramam lazım yalnız.
Ne oluyor? Hasta mısın? Ölüyor musun? Ne hastane hastane ya?
Abi Allah korusun. Önemli bir işim var. Geliyor mu? He?
Ah bilmiyorum ki. Geliyor gidiyor.
Tamam tamam yetişiriz. Abi. Abi öyle ipini koparmış dana gibi gitme bak. Biliyorum bu yola baş koydun ama... Buralarda adını tersten okuturlar adama. Gel.
Selam.
Hı.
Ne yapayım birader atayım abi?
Koysana. Ne yaptı hepsi?
Üç buçuk birader.
Üç vereyim, hakkını helal et.
Dört, dört birader.
Abi.
İstediğiniz bütün ürünler burada.
Ha, o filigran?
Filigranı başka müşteriye ayırdım. İçinde de üç dört ayda bir gelir. Yani zor bulamazsınız.
Üç dört ay nasıl bekleyeceğiz biz?
Başka müşteriye söz verdik. Bizde söz senettir yani. Birisine söz verdik mi olay bitti.
Tamam senet de söz bir şey yapamaz mıyız? Bize de biraz acil lazım da.
Neyse uzatmayalım. Yüz numarayı kullanabilir miyim ben?
Tabii.
Tamam. Tamam. Dışarıdayım. Abi! Abi kaç! Kaç! Bekleyemeyiz Çin'den gelmesini. Hadi gel.
Kartal! Bekle Kartal bekle. Kartal bekle. Ama geliyor. Kartal. Çekil! Çekil!
İnin lan aşağı. İnin. Bak. Acımam, sıkarım hepinize ha. Bak böyle. Geç. Alt tarafı bir şey aldık ya. İyi misin?
O tabanca nereden çıktı lan? Vurduracaksın lan bizi.
Abi teşekkür et, çene laf ediyorsun. Ne oldu, ailen için ölümü bile göze alıyordun. Canın tatlı geldi tabii. Ne oldu? Ne oldu, sana mı geldi?
Karlı. Karlı bu karlı.
Ha. Tamam dur. Ne oldu?
Bir yer yokmuş duracak benzinlik benzinlik. Karnım iyi değil, geliyor galiba.
Tamam. Abi biraz daha sık dişine. Hastanede girersin. Benim de ufak bir işim var. Onu halledeyim.
Ne işin var oğlum senin hastanede? Tamam dur. Dur, dur tamam geldik geldik.